Şimdi zafer dediğiniz yere gelelim. Zafer mi Lozan? Şeyler kapatıldı. Hilafet kaldırıldı. Efendim saltanat kaldırıldı meselesini, evet, Cumhuriyet bizim istediğimiz bir rejimdir. Bunu tartışmaya açmıyorum. Efendim en önemli şey, bakın harf inkılabı yapıldı. Ayasofya kapatıldı. Başkalarının güya denize döktüğümüz, İstiklal Harbi'ni hafife almıyorum. Denize döktüğümüz Batılıların kanunları alındı. Onların alfabesi alındı. Siz hangi zaferden bahsediyorsunuz? Allah korusun.
Katılma zaferi olamaz mı?
Bakın şimdi Üstad Kadir Mısıroğlu'nu bunlar inadını anlamadılar. Biz kaybetseydik Allah korusun, ister miyim kaybetmeyi? Tabii ki istemem. Ne yapacaktı bu Batılılar? Gelip rahmetli Erbakan'ın ifadesiyle bu dağları denizleri alıp ülkesine götürmeyeceklerdi. Yiyip içmeyeceklerdi bu dağları denizleri. Gelip kanunlarını koyacaklardı ve bizi istedikleri gibi yöneteceklerdi. Ne değişti?
Örneği çok.
Onların kanunları uygulanmadı mı? Onların alfabesini kullanmıyor muyuz? Onların kıyafetlerini giymiyor muyuz? Onların okulları tesis edilmedi mi? Siz hangi zaferden bahsediyorsunuz?